Ben de arkadaşlarıma katılıyorum.
Hadi canım oradan.
Yarışmacı
Katılamazsın bize. Kendi orijinal cümlelerin var canım. Bırak Allah aşkına lütfen. Ne düşünüyorsun?
Çok güzel sezon geçirdik. Mutluyuz, gururluyuz. İnşallah ikinci sezon daha güzel olacak.
Ya yuvarlama öyle.
Hedefimiz o yönde.
Orijinal bir şeyler söyle. Yani nasıl bir ekiple? Sen de yani bir sürü iş yaptın.
Nasıl bir ekiple Sana mı söylüyorsun?
Nasıl bir evet. Evet.
Sen biliyorsun zaten. Tamam.
Arkadaşlar ben aradan çıkıyorum falan.
Hayır.
Hüseyin abi şöyle demişti. Hüseyin abi çok çok çalıştım en medeni ekip demişti. Katılıyor musun?
Medeni lafını kullandım, doğru.
Ama pişmanım mı diyor.
Yok, pişman değilim.
Tabii bunda Ali Bilgin'in de çok büyük bir
Şu an
Evet, sözlerinizi alalım.
katkısı var.
Sözlerim aynı şekilde <laughs> arkadaşlarıma katılıyorum.
Yarışmacı arkadaşlarım.
Katıldığımda çok. Burada eksiklerimiz var.
Aynen.
Ali Bilgin yok, yönetmenimiz yok, Uğur Aslan yok, Şükran Ovalı yok, Uğur Polat yok.
Arda Armarat yok.
Onlar yok. Onlara buradan selam yollamak
Beste yok.
Bravo, bravo.
için mi sanırım ben bu eksikleri saydım.
Evet.
Hep birlikte güzel bir şeyler yapmaya çabaladık. Tekrardan da yapmaya çabalayacağız diye düşünüyorum. Yani
Bravo.
Evet.
ikinci sezon.
Son olarak da Kaan Bey desteğinizi Pınar Hanım hiçbir zaman esirgemiyor.
Elimizden geldiğince.
Siz yanınızda değilken de esirgemiyor. Röportajlarda da seni seviyorum bile altına yorum olarak yazarım diyor. Siz de yanındayken de soralım.
Nasıl çalışmış buraları Ya biz de aynen böyle
Neler söylüyorsunuz?
Ekipçek birbirimizi seviyoruz zaten.
çalışıyoruz.
Herkes birbirini seviyor. Yani Pınar da gidiyor olsa onun altına da seni seviyorum yazarım.
Yani
Evet.
Sema da gidiyor olsa.
Herkes birbirine seni seviyorum.
seni seviyorum der yani.
Kalp yolladı.
Evet.
İsmin neydi?
Onur Üçkarışoğlu.
Suzan Güverte'ye aşığım diyor.
Hayatım bana bu saatte sonra soracak gerek
Hayat.
Evet doğru.
Onurcuğum şöyle, biz her gün sete geliyoruz. Sema Hanım ve hepimiz birbirimize kalp değil.
Ve birbirimize seni seviyorum diyoruz. Yarın flash böyle.
Ama tabii ki hepimiz
Şurama ben... Suzancığım susarsan.
orada daha önemli bir şey varsa tabii ki kameralar seni çekmeli bence de.
Yemin ederim yok. Yemin ediyorum beni. Suzancığım Kaan konuşacak izin verirsen.
Tam motive olmuşum, nefesimi almışım, bir şey söyleyeceğim Suzan Hanım.
Buyurun, devam. Ben size...
Evet.
Hepimizin özel hayatı var. Hepimiz işte bir şekilde gündelik hayatımızı sürdürüp aynı zamanda sabah dükkana geliyoruz. Dükkanımızı açıyoruz gerekiyorsa öğlen iştirak ediyoruz ve hepimizin değişik psikolojileri var. Birbirimize destek olmadan yapabileceğimiz bir iş değil. Biz Pınar'la omuz omuza çalışıyoruz. Sürekli birlikteyiz. Aşk 101'de sayarsak bu 3. sezonumuz oluyor. Birbirimize bir anlayış geliştirdik ve bundan çok keyif alıyoruz. Bütün ekip de bunu yaşıyoruz birbirimize. Teknik ekip de aynı zamanda. Burada Selçuk abi bana bakıyor. Lütfen onu da çeker misin?
Hay canım benim.
Selçuk abi bizim set amirimiz. Çeker misin lütfen? Orada döner misin Selçuk abi?
Saygılar abi.
<laughs> Canım benim.
Serdar abi onun kardeşi.
Teşekkür ederiz abi. Sizinle beraber güzel oldu abi.
Çok teşekkürler ama siz bizi görüyorsunuz, takdir ediyorsunuz. Bu bazen bizde ağırlık yaratıyor. Bazen çünkü biz tek başımızdaymışız ve hani her şeyi biz sırtlanıyormuşuz gibi olsa da öyle değil. Bizim bütün zorluklarımızı bizimle birlikte üstlenen zor günlerimizi, çok zor, bunu bipleyin, boktan günlerimizi bizimle birlikte aşan, bize yardım eden çok güçlü, çok profesyonel, işini çok iyi yapan bir ekiple birlikteyiz. Ve oyuncu ekibi olarak da biz de bunu ayak uyduruyoruz. Hepsine de ben teşekkür ediyorum. Pınar'a da çok teşekkür ediyorum. Bu tek başına yapılacak bir iş değil. Çok zor bir şey yapıyoruz. Herkes olmadan da hep beraber de aynı niyete koşmadan da mümkün değil.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Gençleri de çekin.